Selam arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle beraber şehri genişlettim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar aboneler düşmeye başladı. 252 idi. Hatta 253'tü. 251 oldu. Bunun sebebi, hatta video atmıyordum. Bunun sebebi ise 2 günlüğüne internet kesintisiydi. İnternet kesintisi olunca ne olur? Video yayınlanmaz. Buna göre arkadaşlar her şeyi önceden hazırladım. Bakın şimdi arkadaşlar size nasıl genişlettim. Bakın arkadaşlar buradan şuraya kimi? Bakın şu artıyı görüyor musunuz? Şuraya kadardı. Böyle bitiyordu. Ben arkadaşlar şu duvarları kırıp buraya böyle genişlettim, yaptım. Evet arkadaşlar her şey bundan bu arada. Yapınca da arkadaşlar boş durmasın diye birkaç bina yaptım. Bakın hatta buraya da yolları şey yaptım. Bakın arkadaşlar harita burada. Binamız da şurada. Ondan sonra arkadaşlar şuraya <clears throat> buraya bir dakika, buradan da arkadaşlar banka buradandı. Sonra arkadaşlar burayı kapattım. Burayı kapatmadım da direkt şey yaptım. Of. Evet arkadaşlar şey yaptım. Direkt buraya söküp buraya kadar getirdim. Ondan sonra arkadaşlar yol böyle yaptım. İşte park yeri. Hatta P2'yi de yaptım. Bakın burada. Böyle geliyorsunuz, park ediyorsunuz. Bunlar VIP yerleri. Yani <clears throat> 99 dolar verirseniz buraya. Bakın şu alt kata girebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar restoranlara parasız. Bir günlük parasız veriyorsunuz. Tabii ki de abone olmak <laughs> şeydik. Abone ol.
Şurada arkadaşlar bir şey olmuyor. Bakın 3 tane bina yaptım. Sonra bakın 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 şu yolu tamamladım. Sonra bakın buraya bir tane hastane yapıp düğün yeri direkt hastane yaptım. Oğlum bu ne? Lan kanıyor. Abi kanıyor. Neyse. <laughs> Arkadaşlar şimdi mavi bu yer var ya, buraya polis yer yaptım. Şurada da helikopter olacak şu beyaz yerde. Direkt size göstereyim. Lan girdim abi. Bakın arkadaşlar. Burası hastanenin balkonu. Şimdi arkadaşlar burası banka. Tabii ki de banka önünde normalde ne olur? Selam pisicik. Dur sana balık getireyim. Balık mı? Sen hiç merak etme. <laughs> Gerizekalı. Neden yemiyorum? Ya. Artık yani kedim oldu. <laughs> Neyse. Best friends over ne bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Polis merkezimizi gezelim. Burası arkadaşlar garaj. İki tane araba sığdırabiliyorsunuz. Biri buraya, biri de buraya. Kapısını daha koymadım. <laughs> Çünkü kapı modu yok bende. Buradan da kapı şey yapıyoruz. Geliyoruz direkt buraya. Direkt helikoptere gitmek için arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Hop, helikopterler burada olacak. Daha koymadım arkadaşlar. Burada ne? Ne? Olmazsa olmaz, doğru bildiniz. Bakın doğru bildiniz. Burada da hücreler olacak. Direkt taş tuğladan yapayım ki. Lan o arkadaşlar. <laughs> Şöyle hücreleri koyacağız. Gördüğünüz gibi.
İki yabancılar ülkesinde sonra sonra geç. Bel olmasın, bel olsun. Çünkü arkadaşlar iki katlı yapacağım hücreleri. O yüzden sıkıntı olmasın. Kadar. Durun, yanlış oldu. Hücreyi büyük yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü böyle. Burası ana hücre olacak. Yani az şey yapanlara, ne bileyim şey şehri ne bileyim kötü kötü şeyler getirenlere olacak. Burası. Tamam mı? Burada tabii ki de ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Doğru bildiniz. Durun bir dakika, bir dakika. <sighs> Bu ne ses? <gasps> Özlemişim bu sesi. Vallahi billahi özlemişim. Evet. Bed. Bed. Abi ah. Envanterimi sıfırlayacağım. Şunu git. Oh mis gibi abi. <clears throat> Clear. Zor diye gitti arkadaşlar. Ya ses neden bitti? Ambulans. Ambulans. Arkadaşlar şöyle yapacağız.
Duy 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 duy. Çok güzel sesli değil mi arkadaşlar? Yani bu sesi bilenler iyi eski Minecraftçılardı. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şöyle hücre kapısını da koyduk. Şöyle koyalım. Şöyle koyacağız. Tamam. Tamam. Şöyle. Buradan geliyorsunuz. Kapımızı açıyoruz. Şalter ve demir kapı. Demir nasıl yazılır? <laughs> Demir arkadaşlar iron diye yazılıyor. <laughs> İnsanlar arkadaşlar ışıksız kalınca ne olur? Boğulup çok sıkılırlar. O yüzden arkadaşlar buraya iki tane böyle şeyden koyacağız. Demir parmak. Yani ne? Iron bars. Koyacağız. O. Şaka mısın? Nay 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 nay. Of bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Bakın buradan hücrelerimizi yaptık arkadaşlar. Hayır yok. Bütün hepsini yaptıysanız arkadaşlar buraya gideceksiniz. Durun size göstereyim. En güvenlikli hapishane. Yok. Bütün suçları işlediyseniz. Heh, bakın bu hapishaneye gideceksiniz. Karakolun yanındaki en güçlü hapishane. Yani buradan kurtulmanız imkansız. Hani kırabilirsiniz ama bakın buradan kimse çıkamaz arkadaşlar. Size şimdiden söyleyeyim. Şuraya da yine <clears throat> böyle böyle şey yapalım. Tamam. Senin yanında vardı. Burayı kimse ev yapmadı arkadaşlar.
Şurada düğün yeri. Ne olur ne olmaz. Kapılar kilitleniyor burada. <laughs> Işıklı mışıklı. Biz neden bulduk? Neyse arkadaşlar. Şuraya gezelim bakalım. Ha, bir de arkadaşlar şurada bakın şalterin ışığı var arkadaşlar. Şuraya da demir kapı yapmamız lazım. Şalter falan koymamız lazım. Şöyle nerede lan? Ay Allah. Çok ay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya da toprak yoldan direkt şeye çevirdim. Burayı da tamamladım. Güvenlik sorunu arkadaşlar artık açtım. Güvenlik sorunu diye bir derdimiz yok. Ve tüm pencereleri tamamladım. Çok güzel oldu. Ama kalbimi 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 diyor. Gözümden ama kalbimi kalbimi nefesini çekiyor. Yoruldum. Buraya da böyle kapılar koymamız. <laughs> Şaka yapıyorum. Güzel durdu arkadaşlar. Bakın pencereleri güzel güzel. Lan burası neden açık? Birisi girmiş. Bir dakika. Bir dakika sessiz. Bir dakika. Bir dakika. Şu anda bütün oyuncular sesi kıstı. Şurada kapılar. Herkesten ses çıktı. Yukarıdan bir ses geliyor ama siz duymuyorsunuz. Orada birisi vardı ya. Buranın sesini kıssan. Burada bir şey yok.
Buradan ses geldi. Orada birisi var. Orada birisi mi var diyor. Bir dakika. Bir dakika. Şurada. Burada değil, bu katta değil. Bu katta da değil. Sesi bulamadım. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Bye bye.